Ah, Opalescence, hayal edebiliyor musun? Ben üzerimde harika bir elbiseyle Canterlot'taki büyük dört nala galasındayım. Ah evet, bunu kendim diktim. Sorduğunuz için teşekkür ederim. Ah, Opal, tabii ki yardım edersin. Teşekkür ederim. Ne dedin? Biraz daha mı yardım edeceksin? Aa, senden tatlısı yoktur. Hmm. Dikkatli ol, kıpırdama, bu iş fazla uzun sürmez.
My little pony, my little pony, ah, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Nasılsın Rarity?
Şşt! Dikkatini toplamaya çalıştığını görmüyor musun?
Sence ne yapıyor?
Elbiseye benziyor.
Aa, bu çok mantıklı. Ne de olsa burası özel bir butik.
Size yardım edebileceğim bir şey var mı?
Aa, rahatsız ettiğimiz için üzgünüz Rarity ama bir ricam olacak. Buna bir düğme diker misin? Büyük dört nala galasında bunu giyeceğim.
Hayır, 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 hayır. Bunu asla giyemezsin. Çünkü, çünkü bu çok eski. Gala için göz alıcı bir şey lazım. Ve ben dikerim. Hiç sorun değil. Benim için zevk olacak.
Aa, teklif ettiğin için teşekkür ederim Rarity. Buna izin veremem. Çok çalışman gerekir. Bu elbise de yeterli.
Twilight Sparkle. Sana yeni elbise yapmakta ısrarlıyım.
Ama...
Başka söz istemem. Hayır, kabul etmiyorum. Olmaz.
Evet, madem ki öyle... Cömertliğin için teşekkür ederim. Çalışmalarını gördüğüm için mükemmel olacağına eminim.
Tahmin edeyim Applejack. Sen de yeni bir elbise istemiyorsun.
Elbise mi? Yapma, ben eski iş tulumumu giyeceğim.
Ah! Bu konuda ciddi olamazsın Applejack. Mutlaka resmi bir giysi giymelisin.
Hmm. Hayır.
Peki şu senin tulumunu birazcık düzeltirsem evet der misin?
Um, peki, tamam, neden olmasın? Madem teklif ediyorsun, sadece onları çok fazla dantelli yapma.
Anlaştık.
Aşağıdakiler dikkat! Ay oh! Oh!
Ay, <laughs> affedersiniz, yeni numara. Pek işe yaramadı. <laughs>
Hmm. <gasps> İşte buldum. Senin için de bir gala giysisi yapacağım Rainbow Dash.
Hı? Ne giysisi yapacakmış?
Bir tane sana yapacağım ve sana da ve hepinize. Aa, tabii ki Pinkie'ye ve Fluttershy'a da bitirdiğimde kendi moda defilemizi yapabiliriz.
Bu harika bir fikir. Tabii başa çıkabilirsen.
Aa, birazcık zor olacak ama işim için harika bir reklam fırsatı. Üstelik çok da eğlenceli.
Oo, eğlenceli şeylere bayılırım.
Öyleyse anlaştık. Bir moda defilemiz var ve başrolde biz varız.
Yaşasın!
Yaşasın.
Yani tek yapman gereken farklı, göz alıcı, orijinal, muhteşem giysilerden bir, iki, üç, dört, beş, bir de sana altı tane dikmek hem de kısa sürede.
Ah, <laughs> Applejack. <laughs> Sanki çok zor olacakmış gibi söyledin.
Thread by thread, stitching it together. Twilight's dress, cutting out the pattern snip by snip, making sure the fabric falls nicely. It's the perfect color and so hip. Always gotta keep in mind my pacing, making sure the clothes correctly facing. I'm stitching Twilight's dress. Yard by yard, fussing on the details. Jewel neckline, don't you know a stitch in time saves nine? Make her something perfect to inspire, even though she hates formal attire. Gotta mind those intimate details, even though she's more concerned with sales. It's Applejack's new dress. Dressmaking's easy. For Pinkie Pie, something pink. Fluttershy, something breezy. Blend color and form. Do you think it looks cheesy? Something brash, perhaps quite fetching. Hook and eye, couldn't you just simply die? Making sure it fits for lock and crest. Don't forget some magic in the dress. Even though it rides high on the flank, Rainbow won't look like a tank. I'm stitching Rainbow's dress. Piece by piece, snip by snip, croup, duck, haunch, shoulders, hips, thread by thread, primmed and pressed, yard by yard, never stressed, and that's the art of the dress.
İşte böyle. Gözler kapalı. Sakın bakmayın. Tamam, şimdi bakabilirsiniz. Bunlar sizin yeni giysileriniz.
Eski tulumun hakkında ne düşünüyorsun Applejack? Bu daha güzel değil mi? Ah, ve Twilight. Bu giysiyi sana yaptım ve her birini sizin kişisel özelliklerinizi yansıtacak şekilde tasarladım. Ah, bunda renkleri bulmak epey zamanımı aldı Rainbow Dash. Ama yaptım ve sonunda harika oldu. Ne dersin? Ve seninkine bayıldığını biliyorum Fluttershy. Sanki baharın şarkısı gibi. Ve Pinkie Pie, bak pembe senin rengin. Hepsi muhteşem değil mi?
Vay canına, bunlar...
Evet bunlar.
Bunlar kesinlikle olmuş.
Evet, olmuş.
Olmuşları severim. Olmuş benim favorimdir.
Bence hoş.
Ama ne oldu? Beğenmediniz mi?
Hepsi hoş olmuş.
Ve sana minnettarız çünkü onlar için çok çalıştın.
Benimki hayal ettiğim kadar güzel değil.
Oo.
E ama o sordu.
Galiba söylemek istediğimiz şey şu. Bunlar hayal ettiğimiz gibi değil.
Ee, şey evet.
Evet, çok doğru.
Önemli değil. Sorun yok. Size yenisini yapabilirim. Bunlar ilk denemeydi. Siz arkadaşımsınız ve yüzde yüz on memnun olmanızı isterim. Sakın merak etmeyin. Onları tekrar yaparım.
Ah Rarity, bunu yapmana gerek yok. Hepsi çok iyi.
İyiden daha iyi olmalarını istiyorum. Kesinlikle mükemmel olduğunu düşünmelisiniz.
E, Bundan emin misin? Yani seni zorlamak istemeyiz.
Ah, <laughs> zorlama falan yok. Gerçekten ısrar ediyorum.
Evet, madem öyle tekrar teşekkür ederim.
<laughs> Ben nasıl bir işe giriştim böyle?
Merhaba, beni mi görmek istedin Rarity?
Fluttershy! En yeni elbisen hazır. Tamamen değiştirdim ve bu sefer bayılacağını çok iyi biliyorum. Ne düşünüyorsun?
Ben çok beğendim.
Benim için böyle söyledin.
Yo yo, gerçekten bu hoş.
Hoş mu?
Hoş.
Beğenmediysen söyleyebilirsin.
Aa, ama elbiseyi çok beğendim.
Beğendin mi, bayıldın mı?
Ee, ikisi de.
Hangisi?
Lütfen sormaktan vazgeç.
Gerçekten ne düşündüğünü söyle.
Gerçekten gerek yok.
Söyle dedim.
Hayır, bu gayet iyi.
Söyle.
Aa, çok hoşuma gitti.
Söyle, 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 söyle.
Pekala, madem gerçekten bilmek istiyorsun. <gasps> Kolları dar, yakalık şalımla uymamış. Dikişler makinede yapılmış. Eteklerin boyu farklı. Kumaş tuvale benziyor. Bazı yerlerde dikişler çok özensiz. Ya da senin makinen bozuk. Fransız modası ile ilgisi yok. Ama yine de sen nasıl istersen öyle olsun.
Bak, belimdeki yıldızlar birebir aynı olmalı. Orion'un yörüngesinde üç yıldız var, dört değil.
Stitch by stitch, stitching it together. Deadline looms. Don't you know the client's always right? Even if my fabric choice was perfect, gotta get them all done by tonight. Pinkie Pie the colors too obtrusive. Wait until you see it in the light. I'm sewing them together.
Elbisemde lollipop olsaydı daha iyi olmaz mıydı?
Bak, bana göre bu...
Balonlar? Hadi yap.
Hour by hour, one more change. I'm sewing them together. Take great pains. Fluttershy, you're putting me in a bind. Rainbow Dash, what is on your mind? Oh my gosh, there's simply not much time. Don't forget, Applejack's dots must shine. Dressmaking's easy. Every customer's call brings a whole new revision. Have to pick up the pace, still hold to my vision.
İşte bu büyük köpek takım yıldızı. Küçüğü değil.
Fransız modasına uysun lütfen.
Yağmur yağarsa ne galoşlu olsun.
Daha çok balon. Hayır, bu çok oldu. Daha çok şeker. Hayır Azat, dur bakalım. Dur dur buldum, parti süsü.
Parti süsü mü?
Bu kimin elbisesi?
Parti süsü de olsun.
Ne?
Bir şey değiştirmemi istemeyecek misin?
Hayır. Giysimin havalı olmasını istiyorum.
Rengini beğenmedin mi?
Rengi gayet iyi. Sadece daha havalı olsun.
Peki şekli nasıl?
Şekli de iyi. Sadece genel olarak daha havalı yap. Yani yüzde yirmi daha havalı olmalı.
All we ever want is indecision. All we really like is what we know. Gotta balance style with adherence, making sure we make a good appearance.
Even if you simply have to fudge it,
make sure that it stays within our budget. Got to overcome intimidation. Remember, it's all in the presentation. Piece by piece, snip by snip, croup duck haunch, shoulders hip, bolt by bolt, trimmed and pressed, yard by yard, always stressed, and that's the art of the dress.
Ah Opal, bunlar şimdiye kadar yaptığım en çirkin giysiler. Ah. Tamam, giysilerinizi benden istediğiniz gibi yaptım. Sakın tereddüt etmeyin, gerçekten düşündüklerinizi söyleyin.
Bu harika olmuş. Bu çok havalı.
Ah, bu şimdiye kadar gördüğüm en iyi tulum.
Bu, bu tam da benim istediğim gibi olmuş.
Aa.
Teşekkür ederim Rarity.
Ha, aa, sen de bizim kadar mutlu musun? Ha, ha, ha.
Evet, ben hepiniz mutlu olduğu için çok mutluyum. Nihayet bittiği için de rahatladım.
Buna asla inanamayacaksınız. Hoity Toity'yi duydunuz mu?
Canterlot'taki ünlülerin moda tasarımcısı mı?
Aha, moda defileni duymuş. Evet, belki de ben bahsetmişimdir. Canterlot'tan buraya senin çalışmanı görmeye geliyor Rarity.
Hey, şu işe bakın. Bu adama tonla elbise satabilirsin. İşlerin çok açılacak.
Vay canına. Bu çok iyi.
Aa, harika.
Buna inanamıyorum.
Hoity Toity mi? Buraya mı geliyor?
Şimdiden tebrikler.
Bu giysileri görmeye mi?
Evet, tüm hayallerinin gerçekleşmesi için hazır ol.
Aa, inanamıyorum. Hadi. Şuna bakın.
Ah, ah, işte orada.
Hani? Aa, ay çok havalı.
Aa, işte orada. Hoity Toity.
Şuna bakın. Çok havalı.
Evet, şuraya bak.
Vay canına.
Ne kadar da havalı değil mi?
Görünüyor.
Oh, oh. Ah, tamam, sakin ol Rarity. Arkadaşların giysilerini beğendi. O da beğenecektir. Aa, ışıkların nesi var? Ah, evet, defilenin başladığını gösteriyor. Güzel.
Zamanın başlangıcından beri Equestria'nın elitleri pony modasını takip etmiş ve tarzlarını böyle ifade etmeye çalışmışlar. Yıllardır sabırla beklediniz. Hayır, yüzyıllardır. Mükemmel pony elbisesini istediniz. Ve bugün en sonunda Equestria'ya bekleyişiniz sona erdi. İşte karşınızda nefes kesen tasarımlarıyla Ponyville'in gururu Rarity.
Neden poniler bize bu şekilde bakıyor?
Olamaz.
Sence biraz abarttık mı?
Hayır. E, tamam, belki biraz.
Aa, bu amatör tasarımlar mutfak lavabosuna tıkılmış bir sürü bulaşığa benziyor. Bu gerçekten de çok gülünç. Bu giysiler şimdiye dek gördüğüm en çirkin şeyler diyebilirim. Çok yazık olmuş. E, bu korkunç şeyleri gözümüze sokan kişi nerede? Değerli zamanımı boşa harcamasını saymıyorum bile, düşün.
Aa, sakla beni.
Çıkıp onları selamla Rarity. Bunun için çok çalıştın. Evet, pekala. Bravo Rarity.
Bence
Aa, kesinlikle. Ondan böyle bir şey beklemezdim.
Daha zevkli olmalıydı.
Evet, daha canlı. Ve daha güzel.
Rarity, sen iyi misin? Günlerdir dışarı çıkmadın.
Asla dışarı çıkmayacağım. Bir daha yüzümü Ponyville'de kimse görmeyecek. Eskiden bir adım vardı. Herkes saygı duyardı. Giysiler yaptım. Hepsi de çok güzel oldu. Ama şimdi bütün poniler bana gülüyor. Herkesin alay konusu oldum.
Sen alay konusu değilsin Rarity.
Biraz öyle sayılır.
Dışarı çıkıp bizimle konuş lütfen.
Beni rahat bırakın. <laughs> Artık yalnız kalmak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Poniler üzülünce ne yaparsa onu yapmak istiyorum. Poniler üzülünce ne yapar? Ah, beni dinleyin, nasıl üzüleceğini bile bilmeyecek bir haldeyim. Ben çok zavallıyım. <laughs>
Hmm, şimdi ne yapacağız?
E, panik mi?
Senin her şey cevabın bu.
Rarity'yi bu şekilde bırakamayız.
Çılgın kedili kadın haline gelecek.
Onun bir tane kedisi var.
Ona zaman ver.
Hmm.
Sürgün. Sanırım teknik olarak uzaklara gidip sürgün hayatı yaşamam gerekiyor. Nereye gidebilirim ve ne götürmeliyim? Ah, her şeyi toplamak çok zaman alır. Sürgüne giderken yanına ne alırsın ki? Kalın giysiler mi alırsın? Ha? Opal? Opal, oraya nasıl çıktın? Dayan zavallı kedim, annen geliyor. Ha? Rainbow Dash? Hangi cüretle zavallı Opal'ımı ağaca çıkarırsın?
Peki seni başka nasıl dışarı çıkartıp bunu gösterebilirdik?
Bu da ne? Yoksa bunu siz mi? Ha?
Senin için elbiseni tamamladık. Bak.
Fluttershy'in dikiş bilgisi çok işe yaradı.
Beğendin mi?
Beğenmek mi? Beğenmek mi?
Aa, galiba beğenmedi.
Hayır, bunu hiç beğenmedim. Çünkü buna bayıldım.
Yaşasın!
Siz inanılmaz bir şey yapmışsınız. Bu tam hayal ettiğim gibi olmuş.
Sadece senin muhteşem tasarımını örnek aldık.
Tıpkı giysilerimizde senin yapman gerektiği gibi. Tasarladığın o ilk giysiler mükemmeldi.
Biz gerçekten çok üzgünüz.
Giysilerimizi tam bizim istediğimiz gibi yapmak için çok uğraştın. Ve sonunda ortaya ne çıktığını gördük.
Ya, sizi bağışlıyorum.
Büyüklük diye buna derim.
Ama meslek hayatım tamamıyla mahvoldu.
Ah, evet, e, şu mesele.
Belki mahvolmamıştır.
Pekala, bütün gün bekleyemem. Kaybol şuradan.
Merhaba. Ha, bu aynı tasarımcı olamaz. Ha, kesinlikle muhteşem. Nedense canım birden elmalı pasta, elma şekeri, elmalı tatlı ve elmalı kek istedi. Ha, dahice. Ha, nefesim kesildi. İşte moda defilesi dediğim böyle olmalı. Aa, bu giysilerin hepsi gerçekten muhteşem. Bunun sorumlusu kim? Hemen sahneye çık ve kendini göster. Bravo, bravo. Muhteşemsin, harikasın.
Ah, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim.
Sevgili Prenses Celestia, bu hafta sevgili arkadaşım Rarity şunu öğrendi. Her pony'yi memnun etmeye çalışırsan sonunda hiç kimseyi memnun edemeyebilirsin. Özellikle de kendini. Ve ben de şunu öğrendim. Bir pony iyilik yapmak istediğinde, mesela güzel bir giysi yaptığında sana cömertçe verilen bir şey için eleştiri yapmamalısın. Başka bir deyişle hediye atın dişine bakılmaz. <laughs>
Rarity, seni bu etkileyici moda tanıtımın için tebrik etmek istiyorum tatlım. E bundan sonraki kreasyonlarını Canterlot'taki en iyinin en iyisi butiklerimde satışa sunma onurunu bana verir misin acaba? E şimdi önümüzdeki salıya kadar her elbiseden birer düzine yapmanı istiyorum senden.
My little pony. My little pony. My little pony.